Yine yalnız bir gece. Yine hüzün. Yalnızlığın içimi acıttığı bir gece. Yalnızlık diyorum ya. Adı yalnızlık. Hiç benden gitmemişken buna yalnızlık denilirse. Hüzün doğuyor gözlerime. Yokluğunun acı hüznü. O kadar vuruyor ki yüzüme, her defasında sızlıyor bedenim. Kendi içime kapanmış, dört duvar arasında eski anıları hayal ediyorum. Oysa hiç eskimeyen diye düşünürken. Ben seni seviyorum. Bıraktığın yerdeyim. Ama sen bıraktığım gibi değilsin. Ne anılarımız vardı senle. Her geçirdiğimiz vakitte bir çocuk gibi mutluyduk ikimiz de. Sahi neden gittin? Neydi ayıran bizi? Hiç mi sevmedin? Hiç mi özlem yok kalbinde? Hiç mi elin telefona gitmiyor? Oysa ben çok özledim. Özlemimi senle uyuduğumuz yerde yastığın başucuna resmimizi koymuş, sarılarak uyuyorum. Ben sarılırken bedeninde bir acı hiç ama hiç mi hissetmiyorsun be sevgili? Yastığı okşarken ellerimle hiç mi ellerin titremiyor? Acaba mısralarda kalemlerimi dökerken seni, gözyaşlarım kirpiklerimi incitirken bunları da hissetmez misin? Sen gittin. Sadece sen gittin. Bir yarim kalbimde kalmışken, hatırlar mısın? Seni asla bırakmayacağım derdin. Kelebek mi oldun? Hani ömürlük sevecektin? Ne çok söz vermiştik. Ne gelecek planları yapmıştık oysa. Gelecek diyorum. Meğerse hiç olmayacak hayalden ibaretmiş. Her şeyi alt üst edip gittin sen. Sen zaten hiç gelmedin ki. Sevgiyle gelen insan hiç gider mi? Tüm her şeyi unutup siler mi? Ama sen hiç gelmedin. Bense tüm sevgimle sana gelmişken. Sen dönüp arkanı gittin. Acımasızca yüreğimi paramparça ettin.
Benim sana verdiğim bir söz vardı hatırlarsan. İlk aşkım ve son sevgimsin demiştim. Bunun ne kadar ağır olduğunu bilmezsin. Sen anlamazsın. Eğer ki bir gün ıslanırsa bedenin, gözyaşlarımı hatırla. Eğer kalbin sızlıyorsa bir gün, sevgimi hatırla. Ama bir gün gözlerin beni ararsa, bil ki ben yok olmuşum sevgili, yok olmuşum. Oysa, oysa ben hiç gitmedim ki sevgili. Sen ise hiç gelmedin zaten. Hiç gelmedin. Ben hep bekledim. Sen gelmedin sevgili, gelmedin.